Şimdi inşaat hırsızlarını getireceğiz ekranlarınıza. Hırsızlar düşünmüş, biz bu şantiyeden bu malları, malzemeleri nasıl çalarız diye sonunda inşaat işçisi kılığına girmeyi akıl etmişler. Ama akıl edemedikleri başka bir şey daha vardı. O da güvenlik kameraları.
İnşaat işçisi kılığına girdiler, şantiyedeki beton kalıpları araca yükleyip kaçtılar. Olay İstanbul Maltepe'de yaşandı. Sabah saat 6 civarında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Maltepe Meydan Projesi şantiyesine gelen 6 kişi kendilerini işçi gibi tanıtıp içeri girdi. Ardından da şantiyedeki beton kalıpları başka bir yere götüreceklerini söyleyerek elden ele araca yüklediler. Hırsızların o anları güvenlik kamerası tarafından da saniye saniye kaydedildi. Hırsızların çaldığı malzemenin değerinin 80 bin lira olduğu tahmin ediliyor. Polis kaçan hırsızların peşinde.